Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, sizler için çok güzel görüntülerimizi yeniden paylaşmaktayız. Yepyeni görüntülerimiz daha geldi. Hande Erçel'in diğer bestlerle birlikte muhteşem aşk dolu görüntüleri vardır. Evet arkadaşlar, Hanker çiftinin birbirinden muhteşem karelerini sizlerle paylaşmaktayız. Ve Hande Erçel'in çok güzel görüntüleri var ki herkesi hayran bırakıyor. Güzelliğiyle her zaman gözleri kamaştıran güzel oyuncumuzun muhteşem karelerini sizlerle paylaşmaktayız. Birbirinden muhteşem görüntüleri, göz alıcı kareleri bitmek tükenmek bilmiyor. Evet arkadaşlar, sizler için her gün çok güzel görüntülerle geldik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like ve yorumlarınızı bekliyorum.